Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Üçüncü bölümüyle Duma Legend'e devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle girelim. Şimdi şöyle en son boss'u yendiğimizde böyle bir map açıldı arkadaşlar. Şu şeydeydik, pardon. Şu kaledeydik arkadaşlar. Ondan sonra burayı fethetmiştik. Şimdi şuraya bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şu bir şeyler satıyor mu? Demek ki o bir şeyler satmıyor. Bu da satmıyor. Şöyle şu eve girelim bakalım. Heh, şöyle giriyormuş. Aa, bir tane bayan varmış burada. Bir bakalım bakalım. Şunlardan satıyormuş. Bu ateş, o aldığımız top o gücümü arttırıyor sanırım. 446 altınımız var arkadaşlar. Aa, bu da yeni bir şey. Sanırım mana bunlar. Bu da potion. Bir tane potion alalım ya. Hatta iki tane alalım. Bu da hak sanırım. Şu anda hakkımız var ya. Gerek yok, çıkalım. Burayı da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Nasıl çıkılıyor buradan? He. Up tuşuyla oluyormuş. Ha. Şuna bak, samuray gibi bir şey. Adamın bıyığa bak. Ha, bir şey olmuyor buna ya. Şöyle günüm. Ha, bu adam köprü yapıyor sanırım. Bir konuşalım bakalım. Gerçi ne diye anlaşılmıyor ya. Başka bir dil ya. Şu aşağı atlayalım. Yok, gidilmiyor ya. Karşı peki dur bir deneyelim, atlanıyor mu? Aa, yok, atlanılmıyor. O köprüyü yapacak demek ki. Burası zamanla demek ki level açtıkça arkadaşlar burası açılacak. Geriye dönelim biz. O ağaç yeri vardı. Oraya doğru gidelim. Fıskiyemize bak. Çağdaşlık demek. <laughs> Şöyle gidelim. Heh. Map'ımıza girelim. Şu üçüncü yere doğru gidelim. Böyle böyle demek ki ilerledikçe orası da ilerleyecek. Şöyle arkadaşlar kategoriye ayrılmışlar. Bu 1, 2, 3 tane bölüm geçti mi burayı tamamlıyoruz demek ki. Evet, devam edelim şimdi.
Bayağı hoşuma gitti benim oyun arkadaşlar. Size de eğer severseniz tavsiye ederim yani. Floresta di Bosque. Selamımızı da çaktık. Haydi bakalım. Vay, maymunlar var. Gel bakalım. <laughs> Hallettik onu. Üstte de var. Ama ağaçlara bak ya. Ne kadar kalın gövdeli. Evet, şöyle. Gel bakalım. Seni de çözdük maymun artık. Bayağı altın verdi ya. Ay, arılar var. Şuraya bakalım arkadaşlar. Bir şey var mı? Yokmuş. Şöyle gidelim. Aa, trambolinli. <laughs> Çok güzel ya. Şöyle. Hemen bunu öldürelim. Buradan böyle zıplanılmıyor. Karşıya geçelim. Ha, şurayı merak ettim. Bir şey var mı bakalım? Oo, sandık varmış arkadaşlar. Çok güzel. Peki ne verdi böyle? Vallahi hiçbir şey anlamadım ben ya. Altın mı verdi ki acaba? Kaç altınımız var bakmamışız ona da. Neyse ya, boşver. Şöyle biz devam edelim. Oo, bu da trambolin çok güzel ya. Gel bakalım arı. Yanlış kişiye çattın dostum. Heh. Abo, kırılıyormuş o. Al sana maymun. Heh, şöyle atlayalım. Vay. Aşağı doğru ip sarkıttı bakalım. Ha, burası geldiğimiz yer arkadaşlar. Demek ki kısa yol açıyor bu şekilde ilerlerken. Ha, bak buradaymış gideceğimiz yer. Hemen şunu öldürelim. Karşıya bakalım bakalım. O güzel. Vay. Arıların ana yeriymiş burası şey. Oradan çıkıyorlar. Hah, trambolin. <laughs> Güzel ya, hoşuma gitti benim öyle. Şuraya almamız lazım şunları hemen. Neyse, şöyle gidelim o zaman. Heh. Güzel. Gel bakalım arı. Aa, vallahi ucuz yırttık ha.
Peki buradan nereye gideceğiz? Bak sıkıntı orası ya. Şöyle bakalım zıplanıyor mu? Ha, zıplanıyormuş. Ha, bu geldiğimiz yere geldi ya. Ha, şuradan gideceğiz. Burada şey var. Gösterge var. Oradan gideceğiz demek ki. Oh. Buradan tırmanalım. Yılan var. Mavi yılan. Ha bak, mavi yılan oraya doğru. Demek ki böyle gideceğiz. Gösteriyor yol o şekilde demek ki. İpucu. Ha bak, yine kısa yol açıldı arkadaşlar. Demek ki şöyle gideceğiz. Vay ya. Eyvah. O koptu. İnşallah bu çarpmaz. Ha, madalyonumuzu aldım. Arkadaşlar 7 hakkımız oldu. Çok güzel. Vay, burada da hak veriyor. Hemen alalım bunu. Buradan gidilmiyor ya maalesef. Neyse ya. Şöyle. Gel bakalım ara. İyi ya, ayı şey, pardon. Maymuna çarpıp da düşmedik. Vallahi konuşabilirsem çok iyi olacak ya. <laughs> Niye böyle oluyor? Heyecandan. Bayağıdır video çekmiyorum arkadaşlar. Ondan olsa gerek. Abo. Düştüm ya. Neyse. Çözdük bu olayı. Nereden başlatacak ya? Oh, heh, tamam. Checkpoint noktası ya. Bayrağın olduğu yerse oluyor. Vallahi ya. Habire ölüyoruz ya. Nasıl olacak bu iş bilmem. Neyse ya. Gel bakalım ara. Heh, tamam. Yukarıda madalyon var. Onu alalım. Şu niye aşağı böyle inmiyor ki? Vay ya.
Neyse böyle gideceğiz demek ki. Güzel. Buradan nasıl gideceğiz? Ha, asansör varmış. Çok iyi ya. Selam çaktı. Vay maymuna bak. Abi çok iyi tipe bak ya. Oraya geçemiyoruz mu? Falan neredeyse öldüreceklerdi ya. Şunu alalım. Şimdi nasıl olacak? Eyvah. Puh ya. Şuraya silme geçtik ya. Onu alacağız diye canımızdan olduk ya maalesef. 5 tane canımız kalmış. Neyse çözdük olayı. Şöyle. Şimdi asansörümüz gelsin. Yukarı çıkalım, öyle devam edelim. Neyse madalyonu aldık arkadaşlar. Bir daha madalyon almamış gibi göstermiyor. Orasını güzel yapmışlar. O sana. <laughs> Evet böyle tırmanalım. Hemen. Vallahi arılar sakat ya. Oyunda zıplama olayı çok kötü arkadaşlar ya. Bir onu sevmedim. Şöyle. Şu altınları alalım. Şu madalyonu alalım sonra. Heh.
Tabela burada. Demek ki buradan devam edeceğiz arkadaşlar. <laughs> Güzel trambolin. Oo, bayağı yukarı çıktık arkadaşlar ya. Vallahi. Bakalım ne olacak şimdi. Evet, bu bölümü geçtik arkadaşlar. 135 tane altın toplamışız. Madalyon 5 tane, 6 tane varmış full. Bir tane eksik toplamışız. Hiç şey toplamadık ya, aklıma gelse melodi ya maalesef. Güzel. Selvadaya Panthanum Ato 2. Burası biraz daha karanlık. Şurada bir şey yok. Vay, mantar adamlar. Al sana. Vallahi çok süper yapmışlar ya. Burada bir şey yok demek ki, böyle gideceğiz. Vay ya, maymunun yaptığına bak. Oo. Oğlum seni var ya bir yakalarsam çok fena olacak. Maymun aşağı acaba bir şey oluyor mu ki ya? Ha, bataklıkmış harbiden. Şurada bir şey yok. Güzel trambolin var yine. Trambolin de bayağı hoşuma gitti ya. Şöyle zıplayalım. Mantar adamlara bak ya. Şurada madalyon var. Ağaç şeyi yine çok kocamanmış ya bu ağaç. Neyse, enerjimiz full, o yüzden sıkıntı yok. Peki buradan gidilmiyor. Belki de o kapıyı bir anahtar gibi bir şey olabilir belki de, veya başka bir şeyle açabiliriz.
Vay. Sandık var. İçinden ne çıkacak bakalım? Oo, mavi bir tane iksir. Peki o ne işe yarıyor ki? Ha, C. Vay, görünmez oluyor C'ye bastığın zaman. Vay, yeni bir tane yetenek kazandık arkadaşlar. Bakalım C'ye basalım. Demek ki şöyle. Ha. Vallahi çok güzel bir yetenekmiş ha. Çok farklı yapmışlar. Evet. Burayı da C'ye basıp bu şekilde geçeceğiz belli. Şimdi arkadaşlar ben video burada kesiyorum. Beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. <laughs> Şey yaptım, uzattım biraz ama. Yani arkadaşlar şimdi bir şey söyleyecektim ben. Aa, şimdi aklıma geldi. Seviyelerimi kaybetmiştim ya arkadaşlar. Hani bilmeyenler için varsa öbür videoları ben, yani öbür oyunları biraz daha oynayıp o seviyeye getirip öyle çekeceğim. Yani biraz şimdilik böyle olacak, kusura bakmayın çünkü bilgisayarım bozulmuştu yani bilmeyenleriniz için. Neyse tamam, kendinize iyi bakın arkadaşlar.